Elazığ Belediyesi tarafından geleneksel hale getirilen yaz şenlikleri başladı. Bayramın ilk gününde Eftut Musiki ekibi sahne aldı. Elazığlı vatandaşları yaz boyunca birbirinden farklı etkinliklerle buluşturacak olan Elazığ Belediyesi Yaz Şenlikleri Eftut Musiki ekibinin konseriyle start aldı.
Apo'mun evi kaya başında alalıyla.
Kültür Park Amfitiyatro'da düzenlenen programda ilk olarak Elazığ Folklor ve Turizm Derneği Halk Oyunları ekibi sahne aldı. Daha sonra şenlik Eftut Musiki ekibinin konseriyle devam etti.
Aşka düştüm bile bile, dert bırakmaz yüzüm güle. Çok bekledim sunam gele, dargın mısın bana gel.
Bayramın ikinci günü Çaydaçıra Musiki Derneği Musiki ekibi, üçüncü günü Elazığ Musiki Derneği Musiki ekibi, dördüncü günü ise Elazığ Kültür ve Musiki Derneği İşbirliği ile düzenlenecek programda Zülfü Demirtaş sevenleriyle buluşacak. Elazığ Belediyesi Kültür Park Amfitiyatro'da saat yirmi birde düzenlenecek ücretsiz konsere tüm Elazığlılar davet edildi.